Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists. We fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look at my.
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün full kritik nasıl yapacağız arkadaşlar? Full A D nasıl olacak? Girdim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Aynı zamanda Elohell'den nasıl çıkılır'a bir rehber olacak sizlere. Çünkü bu hesap Elohell'de az puan geliyor, çok puan gidiyor. Umarım sizler için öğretici bir oyun olur. Videoya geçmeden tam şu anda videoyu bir saniye durdurup like atabilir misiniz arkadaşlar? Bir saniyenizi alacak. Verdiğim emek için bana bir like atarsanız teşekkür ediyorum sizlere. Hadi başlayalım. Karşımızda Yasuo var. Ceren Baba otuz bir. Son vuruş yapacaktım ama adam gelmediği için koridor ona doğru itebilir. Bu biraz kötü oldu. Hortlak pençesi girdim. Çünkü hortlak pençesi gayet güzel oluyor A D Nasus'la. Kara hasat falan çalışmıyor pek. Ben sevmiyorum. Uzun kılıç üç botu neden başladım? A D kasacağız çünkü. Şöyle son vuruşlarımızı yapmaya devam edelim. Bir yavaşlatıp vuracağım kafasına. Yasuo'nun da early'si kötü bence. W attığımızda direkt counterlayabiliyoruz onu. Hortlak pençemiz olduğunda da her vurduğumuzda beş kalıcı can kazanıyoruz ve ekstradan büyü hasarı atabiliyoruz. Çok iyi. Öyle bir yavaşlattım ama gördüğünüz gibi yani Yasuo'yu da hafife alınca böyle hasarlar verebiliyor bize. Çok da hafife almayın ya. Tekrardan biraz farm yapmaya çalışacağım. Güzel bir Q. Stack'imizi aldık. Dakika üçe geliyor. Şu büyük minyon mesela sizin için aşırı önemli arkadaşlar ama büyük minyon alacağım diye de ölmeyin lütfen. Son videolarda attığınız like'lar için kanala abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş elli bin abone oluyoruz. Canımsınız. Bakın mesela Q'yu küçüğe atamam şu an. Bunları alamam. Direkt büyük minyon atacağım. Güzel. Güzel kullandı Q'sunu harbiden. Ben dodge'layacağım yere atar diye düşünmüştüm, atmadı. Mesela burada da Q'yu hasar yiyen minyon atacağım. Güzel. Bir tane vurdum. Şimdi bir tane daha vuruyorum. Ve alabildim minyonu. Normalde alamıyorsunuz. Burada minyonlar vurduğu için bakın böyle vuruyorum. Bunu da Q ile alabilirim. Güzel. Şöyle bir E atalım. Pasif kalkanını alalım önce. Yavaşlattım. Bence bu adamı kestik biz ya. Böyle bir dodge'ladık. Öldün. Kaçamaz. Hortlağın pençesi ve uzun kılıçla böyle sizi güçlü yapabiliyor. Her karaktere karşı olmuyor tabii. Darius'a falan karşı böyle yapamıyorsunuz. Ama böyle Yasuo gibi zayıf karakterlere karşı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Son vuruşlarımızı yapmaya devam edelim. Yasuo'nun flash'ı yok. Bunu biliyorum. Aklımda tutmam lazım. Siz de oyunlarınızda böyle aklınızda tutun. beş dakika sonra geliyor. beş dakika sonra bu Yasuo'nun flash'ı gelecek diye ben biliyorum. O da yaklaşık böyle dakika sekiz falan diyeyim hadi. Aradan dakika geçti çünkü. Hemen base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. Pırıltımız bitti. Bir tane de pot aldım.
Gördüğünüz gibi bot lane feedliyor. Midimiz bir tık önde gibi ama farmda geride. İlginç bir oyundayız. Elohell zaten çok gıcık bir şey. Size kötü takım atıyor abi. İyi takımı karşıya atıyor. Bir de Elohell'den çıkmanız için bir taktik daha vereceğim sizlere. Arkadaşlar mesela plat dörtte stacklandınız. Az puan geliyor, çok puan gidiyor değil mi? Lig düşün bir tane. Gold bire düşün plat dört seniz. Daha sonradan elonuz düzelecek. Warwick geliyor burada. O yüzden geri çıkacağım. Şuraya bir totem bırakacağım. Ha zaten geldi. altı level olunca bu Yasuo bir daha ölecek. Sadece haberi yok. Ben size bunları söylüyorum ki hani öleceğini söylüyorum ki siz de öğrenin arkadaşlar. Kendinize güvenerek oynayın oyunu. Şöyle bir yavaşlatıp vuralım kafasına. Maksadım burada hortlak pençesinin gelmesi. Yoksa adamı kesebileceğimden değil. O W niye açtı anlamadım. Şöyle bir pasifini alalım. Bakın önce pasifini aldım değil mi? Şöyle bir tane vurdum. Ultimi kullandım. Yine zor keseceğiz ama deneyeceğiz. Ultisini attı o da. Kesemeyecek beni. Boş yapıyor şu an. Bir tane de pot kullandım. Ne olur ne olmaz. Belki Warwick gelir. Ultinizdeyken böyle stack almaya çalışın. yüzde elli bekleme süresi düşüyor, düşüyor Q'nuzun. Şimdi koridoru ufaktan itmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü minyonlarımız çok fazla ve itmek zorundayım. İtmezsem minyonlar boş yere ölür. Ve de Yasuo gelene kadar hani bu minyonlar kule altına gitmez. Bu da bizim için kötü olur. Böyle bir yavaşlatıp vuracağım bir tane kafasına. Maksat hortlak pençesi alabilmek. yüz elli stack'imiz var. Base atıp biraz bekleme süresinde azalma eşyası alacağım. Üzerime oynuyor. Hiçbir şey yapamayacak. Neden bekleme süresinde azalma alacağım? Oyun başında stack kasacağız. Böyle bu oyun bin iki bin stack olacağım oyun bitmezse. Hadi deneyelim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bot lane'imiz fitliyor gördüğünüz gibi. dört bir bir eş var oyunda. Caulfield'ın savaş çekiciyle bir tane hançer aldım. Bu Caulfield'ın savaş çekiciyle ne yapacağız arkadaşlar? Can biçen falan kasacağım. Oradan hem bekleme süresinde azalma gelecek. Hem kritik vuruş hem de manalarımız yenilenecek. Şunu bir yavaşlatıp öldürelim hadi. Flash'ı yok diye düşünüyorum. Varsa da sıkıntımı yine o gel bakayım buraya, öldün ya. Niye böyle yaptı anlamadım. Adam S tuşuna bastı yanlışlıkla iki üç defa. Flash'ımız olduğu için her türlü yine kesecektim. Bizden kaçış yolu yok adamın. Bir de ayakkabı almış bakın, buna rağmen bizden kaçamıyor. Nasus bayağı güçlü. Böyle Yasuo, Kayle gibi matchup'lar kolay oluyor. Hangi böyle zorlu matchup'lar gelsin yorumlarda belirtin lütfen. Hemen çekeriz. Tahrip girdiğim için de kuleden istediğimiz kadar altın kasabileceğiz. Yuh, bizim takım oynamaya başladı. Aslında adamı biraz fitleyip böyle daha sonra kesmemiz yok mu ya? Öyle bir şey isterdim. Neyse kulemizi alalım. Yasuo gelene kadar bir tane daha alabilirim plate. Tam bunu alınca Yasuo gelecek galiba. Ama gelmedi halen. İtem parası bekliyor. O zaman kuleyi indirelim. İki tane daha vurunca gidecek kule. iki yüz vuruyoruz. iki yüz bir. Tamam. Ulti falan deneyecek. Warwick geliyor bence. Hissettim Warwick'i.
Şimdi Q atacak bana arkadaşlar. Sonrasında hortumu gelecek derken atmadı da, ilginç. Q'yu yine vuruyordum. Flash'ım boşa gitti. Kötü oynadım burayı. Büyük minyonu alıp base atacağım. Flash'ımızı boşa attık. Hatta ben biraz burayı stackleyeyim arkadaşlar. Daha sonrasında base'imi atarım. Orayı da görürsünüz. Son minyonu da kestim. Base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim dostlarım. Can biçenimiz bitti. Yanına yakut kristal koydum bir tane. Oo, sekiz yüz seksen yedi kritik vurduk. Oha. Şöyle Q'sunu bir dodge'layalım. Bakalım nereye atacak. Buraya attı. Dodge'layamadık. Güzel at. Warwick gelirse ikisini birden keserim. Şu an çok güçlüyüm. Kaç Nasus. Kaçmıyorum. Gel. Ha, geliyor. Onu ben alsaydım ya. Oha, kritiği gördünüz mü arkadaşlar? Yani can biçen Nasus. Hadi bakalım. Hem manamız yenileniyor hem canımız yenileniyor. Hiçbir kaynağımız gitmiyor. Skorumuzu da aldık. Kuleye de tahrip yükü bırakalım şöyle hop. sekiz yüz yirmi sekiz. Biraz da can çalalım. Dakika on üçte üç yüz stack'imiz oldu. Hatta on ikide üç yüz stack arkadaşlar, gördünüz. Dakikaya bakabilirsiniz videoyu durdurup. üç yüz on beş stack. Ya ben bu oyun bin stack yapacağım. Gidip ormandan biraz stack alalım hadi. Bu oyun karşı ormanda yaşayacağım. Tamam, Gromp'u aldık. Şimdi tekrardan minyonlara dönelim. Yasuo geldi buraya. Vurduk kafasına. Bir tane daha vurunca ölecek. Heimer geldi. Oo, Zonya'sı varmış. Güzel. Öl! Onu da öldürdük. İnanamıyorum. <laughs> Nasıl oldu bu? Kritik Nasus'un gücü adına. Yasuo gelecek, onu da keseceğiz. Bu kuleyi de alalım. Kuleyi de stack'le alacağım. Kuleyi de stack'le alabiliyorsunuz. Çok fazla vermiyor ama yine veriyor bir şeyler. üç stack veriyor. Neredeyse dört yüz stack olacağız. Tamam, abartmayalım burayı. Ben bir üçlü kuvvet alayım. Bekleme süresinin azalma yüzde kırk olsun. Hemen geliyorum. Eş ne yapıyorsun eş? Tamam, abartmayalım sanki burayı, değil mi? Oğlum bu ne? Aa, bir tane daha vurabilsem ya. Arkadaşlar üçlü kuvvetim bitti. Atiklik çizmesi aldım. İki tane hançer alıp mid lane'e koşuyorum. Ultimi kullandım. Gel buraya.
Bu da öldü. Bu da öldü. Bunu da öldüreceğiz ama kulesine çok güveniyor. Bir de E yeteneği sayesinde hasar yemez oluyor bildiğiniz. beş yüz stack olmaya çok az kaldı. Dakika on altıda beş yüz stack mi? Şöyle bir E Q tek yemedi. Şimdi öldü ama. Ve beş yüz dört stack olduk. Dakika on yedide arkadaşlar. Kuleye şöyle yapacağım. Hop. bin iki yüz seksen dört. Bu ayakkabıyı neden aldım? Eş varsa karşıda bu ayakkabıyı alabilirsiniz. Baya baya işe yarıyor. O nasıl tuttu ya? Şuradan biraz stack kasalım o zaman. Önce şu robotunu kestim. Bizimkiler yardım etse bir. O Warwick var burada. Abi bir tane kritik hadi. Hah, kritik. Sana da bir kritik. Abi kritik Nasus ya. Düşük elo katili resmen. Kardeşim karşınızda böyle Yasuo gibi hani ne bileyim çok tank olmayan karakterler varsa kritik Nasus kasabilirsiniz. Ama çok abartmayın. Takımınız gerideyse tank kasın derim sizlere. Düşük elo'daki kardeşlerim size kalmış bu. Gördüğünüz gibi bak kuleye nasıl vuracağım bak. Pıt! Kule yıkıldı. Şu anda altı yüz dokuz stack oldum. Bir base atıp item alalım. Birazdan sizlerleyim. Dostlarım tekrardan geldim. Hayalet dansçı bitirip bir tane de B F Sword aldım. Şunu bir yavaşlatıp öldürelim. Tek yedi zaten. Q'sunu bekliyorum da atmıyor da. Hayalet dansçıyı neden aldım? Bize hareket hızı sağlıyor. O yüzden aldım. Sen de gel buraya. Şöyle E Q tek yemedi çünkü kritik atamadım. Hayalet dansçı sayesinde kurtulduk. Ya böyle olayları var hayalet dansçının. Sizi kurtarabiliyor. Yok, öldüremeyeceğiz galiba. O zaman kulesini alalım. Güzel. Ne yapıyorsun Lux? Delirdi adam. Ben biraz daha stack odaklı oynayacağım. Oho, hasara bak. Tamam. Ultim olsa girerim. Şu anda da girebiliriz aslında. Ashe çok C C veriyor ya bana. Böyle bir, bir vursam. Bu ne abi, bu ne?
Gel buraya koca kafalı Heimer. Gel evladım buraya, kaçma gel. bir ve beş atıyoruz ya. Ben bir base atayım arkadaşlar. Eşya alayım hemen sizlerle. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Elohell'den sizi kurtaracağım arkadaşlar. yedi yüz yirmi dokuz stays. Dakika yirmi birde. Tekrardan geldik şöyle bir flash'ımızı atıp eşi tekliyor muyuz? Tekliyoruz. Sen de gel Yasuo. Sen de kaçamazsın benden. Gel buraya gel. Seni sonuna kadar kovalarım ben. Ee, şimdi nereye kaçacaksın? Gel bakayım. Pat. Pat. Var mı başka isteyen? Yoksa ben geri çıkıyorum. Ve bunu da aldık ve bin beş stack olduk arkadaşlar. Videoya bin beşten böyle beş katı bir like atabilir misiniz? Ben de base'imi atıp son eşyamı alıp oyunu bitireceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyaları tamamladım. yüzde yüz kritik vurma ihtimalimiz var. Aletimi kullanıp şu adamı öldüreceğim. Bu nasıl bir dürtmedir reis? Tek mi yiyor? Yemedi. İlginç. Sen tek yiyeceksin. Bak tek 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 geliyor geliyor geliyor. Tek geliyor. Tam tek olmadı. Neden tam tek olmadı? Yasuo beni bir engelledi. Bir şeyler yaptı. Sen öl bakayım. Abi oyun bitmese gerçekten iki bin stack de yaparım chat. Böyle bana gelen bir rakip takım görüyoruz. Oğlum kudurmuş bunlar. İkisini alabildik. Biraz fazla güçlüler. Bir anda üzerime fokus atınca hiçbir şey yapamadım. Birazdan sizle hesaplaşacağım ben. bin yüz doksan yedi stack'imiz var. Şöyle Yasuo'yu buldum ben burada. Aim atıp devamında bir Q hamlesiyle adamı yok ettim. E Q'yu ölecek mi bakalım? Ölmedi. Oha. Bir şey diyeyim mi? Çok gıcıksınız lan siz. Şimdi bak full tanka dönüp hepinizi keseceğim. Vallahi <laughs> sinirim bozuldu. Dostlar tekrardan geldik. Son olarak şöyle bir Heimer'ı keseceğim ben ya. Aha koyamadı ultisine. Bu tek yedi. Yemedi çünkü exhaust attı. Artık birisi tek yesin benden. yedi. üçte üç penta burada. Penta. Ya kaçmayın ama ya. Abicim penta atacağız alt üstü bir tanecik. Gel atayım onu. Şöyle öl bak. Bıraktım ellerimi ve adam öldü.
otuz beşe üç oynuyoruz. üç yüz farmımız var. üç yüz olamadı nedense. Şunu alınca üç yüz farmla oyunu bitirelim hadi. bin üç yüzde siteğimiz oldu arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Videoda hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Ufak bir sıkıntı yaşadık. Şöyle göstereyim arkadaşlar tabloyu da. yirmi dört bin altın kastık. üç yüz farmımız vardı. Grafiklere geldiğimizde altmış beş bin hasar atmışız. Gökdelen'i yine dikmişiz yani. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.